Sıcakların iyice kendini hissettirdiği bir Ağustos gününden herkese merhaba. Yeni kitapları yorumladığımız yeni bir videoda daha sizlerle birlikteyiz. Umarız kitap okumaya zaman ayırabiliyorsunuzdur. Evimizin balkonları sıcak yaz günleri için kitap okumak için ideal ortamlardır. Her ne kadar uzmanlar uzanarak kitap okumanın odaklanmayı zorlaştıracağını belirtse de birçoğumuz balkonda uzanarak kitap okumaktan vazgeçemiyoruz. Ne şekilde ve hangi tür kitap okursak okuyalım, kitaplar hep hayatımızda olsun. Bu videoda da sizlerin kitap seçiminize faydalı olması amacıyla farklı türlerde kitap yorumları hazırladık. Bakalım yeni kitapları ve değerlendirmelerimizi beğenecek misiniz? Hadi o zaman vakit geçirmeden başlayalım. İlk kitabımız Burak Sarıdoğan'dan Yeraltı Kütüphanesi. Yeraltı Kütüphanesi doksanlardan günümüze rock kültürünün Türkiye'deki serüvenini anlatıyor. Sevgili dostlar, Türkiye'de doksanlar başka değişimlerin yanı sıra rock müziği ve kültürünün yayıldığı bir dönem oldu. seksenlerden henüz çıkmış dönemin gençliği renkli ambalajlı popüler kültüre karşı bir alt kültür geliştirdi. Bu öyle bir alt kültürdü ki müzik kitaplarına, dergilere, fanzinlere, hatta rock müziğe de aşıp edebiyata kadar sirayet etti. Peki fanzin nedir? Fanzin, İngilizce Fanatic Magazine kelimelerinin kısaltılmasından oluşuyor. Fanzinler finansal kaynaklardan ve hiyerarşik yapılardan uzak alternatif bir basılı materyal türü. Genellikle fotokopi aracılığıyla çoğaltılır, herhangi bir satış amacı güdülmeden dağıtılırdı. Dergilerden farklı olarak fanzinler süresi belirsiz olarak çıkar ve daha amatörce hazırlanırdı. Koray Sarıdoğan kitabında çok özel notlar ve dokümanlar kullanarak rock kültürüne ilişkin merak uyandıran çok ilginç bilgiler veriyor. Mesela Ahmet Kaya Bulutsuzluk Özlemi'ni neden övdü? altmış sekiz kuşağı Beat kuşağını neden sevmedi? Esrar içiyor o herif diye Bob Marley yazısını yayınlamayan dergi ve o dergiye kızdığı için yayın tarihini öne çeken diğer dergi hangisi? Doğan, Sabah, Hürriyet ve Milliyet gruplarının rock dergisi rekabeti. doksanlarda Türkiye için rock kültürünü bir altın çağ mıydı yoksa bir bedbahtlık mıydı? Koray Sarıdoğan bu soruların cevaplarını rock kültürünü üzerinden, politik arka plandan kopmadan gerçekçi bir bakış açısıyla anlatıyor. Kitapta ayrıca dönemin ünlü rockerları Altay Öktem, Abdülika, Çağlan Tekil, Murat Beşer ve Şenol Erdoğan'ın özel röportajları yer alıyor. Rock kültürüne ve yeraltı edebiyatına ilgi duyan kitap dostları için keyifle okunacak bir kitap.
İkinci kitabımız Profesör Doktor Ozan Bahar'dan. Kitabın adı Vazgeçme. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ozan Bahar, bin dokuz yüz doksan altı yılında Muğla İl Jandarma Komutanlığı'nda yüzbaşı iken görev dönüşü kaza yapmış ve belden aşağısı felç olmuştu. İşte Vazgeçme'de Ozan Bahar tekerlekli sandalye ile çıktığı akademik yolculuğundan profesörlüğe kadar giden yolculuğunu anlatıyor. Profesör Bahar'a iki bin on yedi yılında Türkiye Cumhuriyeti tarihindeki ilk bedensel engelli tekerlekli sandalye kullanan dekan sıfatıyla Engelleri Aşanlar iki bin on yedi ödülünü verilmiştir. iki bin on sekiz yılında üç binden fazla katılımcının olduğu TEDx Ankara'da buna ilişkin bir konuşma da yapmıştır. Bugünlerde moraliniz bozuk ve motivasyonunuzun düşük olduğunu düşünüyorsanız vazgeçmeyi okuyun. Moraliniz yükselecek, kendinize güveniniz artacak, kendinizi iyi hissedeceksiniz. Sonraki kitabımız son derece güncel. Adı Virüs ve Toplum. Ünlü gazeteci ve televizyon yayıncısı Hulki Cevizoğlu'nun editörlüğünde hazırlanmış, alanında uzman birçok yazarın katkı verdiği bir kitap Virüs ve Toplum. Kitap, koronavirüs salgınını çok yönlü olarak ama özellikle insan boyutuyla ele alıyor. Virüs ve Toplum günümüz insanlara hitap ettiği gibi gelecek kuşak, gelecek kuşaklara bir bilgi aktarım özelliğini taşıyor. Akademik değerinin yanı sıra sade vatandaşların da rahatlıkla anlayabileceği bir dil kullanıyor. Koronavirüsüne sosyolojik açıdan bakabilmek için iyi bir kitap Virüs ve Toplum. Tavsiye ederim. Dördüncü kitabımızın ismi biraz uzun. Divan-ı Lügat-ı Türk'e göre Türk Ahlakı. Divan-ı Lügat-ı Türk, Kaşgarlı Mahmut'un büyük emekleri ve gayretleri sonucunda ortaya çıkmış altın değerinde bir eserdir. Kaşgarlı Mahmut, Türk coğrafyalarını gezerek, Türk boylarını ve obalarını ziyaret ederek Türk dilinde kullanılan kelimeleri kaydetmiştir. Yalnız kelimeleri kaydetmekle kalmamış, Türklere ait sav, sago gibi dil zenginliklerini eserine işlemiştir. Bugün Divan-ı Divan-ı Lügat-ı Türk'e işlenen kelimeler ve savlar, sagular sayesinde eski Türklerin sosyal, siyasi, askeri, idari ve ekonomik özellikleri gibi birçok konu hakkında bilgi ve fikir sahibi olunmaktadır. Bunların yanında Türk ahlaki değerleri hakkında da yine bu önemli eserde verilen bilgilerden faydalanılmaktadır. Yani Divan-ı Lügat-ı Türk her anlamda Türk tarihi için bir başucu kaynağı özelliğini taşımaktadır. Bu kitapta Türk ahlak yapısına ait değerler Divan-ı Lügat-ı Türk'te tespit edilmiş yardımcı kaynaklarla desteklenmiştir. Kitap, Türklerin sadece savaşçılığı ile tarihte anılmalarının yanlış olduğunu, binlerce yıllık Türk tarihinin sadece savaşlardan meydana gelmediğini, Türk kültürünün güçlü, Türk ahlakının ise diğer milletlere göre töreli olduğu gerçeğini bir kez daha gözler önüne sermektedir.
Türk ahlakı, başta Türklüğü ayaklar altına almayı düşünenlere karşı olmak üzere Türklüğü ve Türkleri savunmak için her Türk'ün kitaplığında bulunmalı. Bu haftanın son kitabı matematik üzerine. Kitabın adı Yeniden Matematik Aşısı. Hadi itiraf edin, büyük bir çoğunluğumuzun yüzü asıldı değil mi matematik deyince? Şu gerçeği kabul etmeliyiz. Toplum olarak matematikle başımız pek hoş değil. Rakamlar, şekiller bizi ürkütüyor. Doğal olarak matematik çoğumuza pek sevimli gelmiyor. Bu kitap matematik sırları ve püf noktaları ile sayılar dünyasına bakışımızı değiştirecek. İster inanın ister inanmayın, burada çok basit bazı teknikleri öğrenerek uygulamaya başladığınızda arkadaşlarınızı, ailenizi ve hatta öğretmenlerinizi hayrete düşürecek derecede yıldırım hızlı hesaplamalar yapabileceksiniz. Matematiğe başlamak için hiçbir yeteneğiniz olmasa bile bu kitaptaki basit teknikleri kullanabileceksiniz. Belki de matematiği çok seversiniz, kim bilir? Evet, bu haftanın yeni kitapları bu kadar. Umarım video faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanalımız EğitimDem'e abone olabilirsiniz. Abone olmak için video ekranının sağ alt köşesinde yer alan abone ol düğmesine basabilir veya açıklama satırında abone ol linkine tıklayabilirsiniz. Ya da YouTube'a girdikten sonra arama çubuğuna Eğitim Destek Merkezi EğitimDEM yazarak kanalıma ulaşabilir, sayfadaki abone ol yazısına tıklayabilirsiniz. Videomuzun daha fazla kitap dostuna ulaşabilmesi için beğeni göndermeyi ve yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayınız. Bir sonraki Perşembe günü yeni kitaplarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.